Yolun sonuna geldin. Direnmenin faydası yok. Av bitti.
Nedir amacın? Beni öldürmek mi?
Bana dirin lazım.
Ne demek istersin? Koca Musul kaplanı bir emirin eline esir düşecek değil. Gel teke tek mübareze edelim. Yığılan burada kalsın.
Kanın canın sende kalsın. Bana sendeki sırlar lazım.
Ne demek istersin?
Seni Dolat'a götüreceğim. Ona saldıranların Bernard olduğunu, oğlunu öldürenlerin de o olduğunu söyleyeceksin.
Bırak bu martavalları. Benim söyleyecek sözüm yok.
Yolun sonuna geldin Melik Mevdud. Ya öteceksin ya öleceksin.